Have a seat. In the name of Allah, the One, the Conqueror.
Vahid ve Kahhar olan Allah'ın adıyla.
And may Allah send His prayers and blessings upon Muhammad and the family of Muhammad, the Imams and the Mahdis.
Allah'ım Muhammed ve ehli Muhammed'e, imamlara ve Mehdilere selat et.
Allah subhanahu wa ta'ala said in the Holy Quran, and mention, O Muhammad, when we took from the prophets their covenant, and from you, and from Noah, and from Abraham, and Moses, and Jesus, son of Mary, and we took from them a solemn covenant.
Allah buyurmuştur. Hani biz peygamberlerden ahit almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim, Musa ve Meryem oğlu İsa'dan da. Evet, biz onlardan sapasağlam bir ahit almıştık.
And so here we see in the Quran that God specifically mentioned that He established a covenant with Noah, Abraham, Moses, Jesus, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
İşte burada Kur'an'da Allah'ın Nuh, İbrahim, Musa, İsa ve Muhammed'le, yani o beş peygamberle ahit yaptığını özellikle belirttiğini görüyoruz.
Those five prophets. And there was an initial covenant he made with Adam alayhi salam as well, but Adam broke it.
Bir de Adem'le yaptığı ilk ahit vardı ama o ahit Adem tarafından bozuldu.
The Quran states, we had already beforehand taken the covenant of Adam, but he forgot, and we found on his part no firm resolve.
Andolsun ki daha önce Adem'le ahit yapmıştık. Fakat o unuttu. Onu azimli bulmadık.
So in total, the covenants established between man and God were six, and all six of those covenants were broken.
Yani Allah ile insanlar arasında yapılan ahitler toplamda 6'ydı. Ve bu 6 ahdin hepsi bozuldu.
The Muhammadan covenant being broken with the Muslim nation imprisoning and murdering the family of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and instead pledging allegiance to tyrants and false rulers whom were not appointed by God.
İslam ümmetiyle de olan Muhammedi ahit bozuldu. Onlar Muhammed peygamberin ailesini, ona ve ailesine selam olsun, hapsedip öldürdüler ve bunun yerine Allah tarafından atanmış zorbalara ve batıl yöneticilere biat ettiler.
It has been written and foretold that at a time when Islam is lost and the Quran is lifted and the mosques are empty of guidance, at a time where the truthful is belied and the liar is believed, the Mahdi will appear.
İslam'ın kaybolduğu, Kur'an'ın kaldırıldığı ve mescitlerin hidayetten boşaldığı bir zamanda, doğru sözlerin yalanlandığı ve yalancılara inanıldığı bir zamanda Mehdi'nin çıkacağı yazılmış ve haber verilmiştir.
And the Mahdi has appeared in order to invite people to a final covenant with God.
Ve Mehdi, insanları Allah ile kesin bir ahde davet etmek için zuhur etmiştir.
And the Quran said, we never punish until we have sent a messenger.
Kur'an, biz bir elçi göndermedikçe asla azap etmeyiz diye buyurmuştur.
And I am that messenger.
Ve ben o elçiyim.
I am a messenger to the Muslims from Imam al-Mahdi alayhi salam and from Ahmad al-Hasan al-Yamani alayhi salam.
Ben Müslümanlara İmam Mehdi'nin ve Yemani Ahmed el-Hasan'ın elçisiyim.
I am a messenger to the Christians from Jesus, the son of Mary.
Hristiyanlara Meryem oğlu İsa'nın elçisiyim.
And I am a messenger to the Jews from Elijah.
Yahudilere de İlya'nın elçisiyim.
I am inviting you to the seventh and final covenant between God and mankind.
Sizi Allah ile insanlık arasındaki yapılmış 7. ve son ahde davet ediyorum.
Accepting this covenant is the only thing that will save you from the punishment which is about to come down upon mankind.
İnsanlığın üzerine gelmek üzere olan azaptan sizi kurtaracak tek şey bu ahdi kabul etmenizdir.
COVID was merely the beginning of that punishment and a precursor.
Covid bu azabın sadece başlangıcı ve habercisiydi.
More plagues and diseases will be unearthed and unleashed upon you.
Daha fazla veba ve hastalık ortaya çıkarılacak ve üzerinize salınacak.
Viruses that were frozen and dormant for thousands of years will become live once again.
Binlerce yıldır donmuş ve uykuda olan virüsler yeniden canlanacak.
Strange illnesses that were never seen before will fall down to the earth with comets and meteors.
Daha önce hiç görülmemiş garip hastalıklar, kuyruklu yıldızlar ve meteorlarla birlikte yeryüzüne inecek.
Sicknesses that are worse than the Black Death will sweep the globe.
Kara vebadan daha kötü hastalıklar dünyayı kasıp kavuracak.
Wars will cover the entire globe until no man, woman, or child feels safe.
Hiçbir erkek, kadın veya çocuk kendini güvende hissetmeyene kadar savaşlar tüm dünyayı kapsayacak.
The sounds of jets soaring through the skies, bombs exploding on the earth and sea, and the cries of human beings will haunt the human mind.
Göklerde süzülen jetlerin sesleri, karada ve denizde patlayan bombalar, insan çığlıkları insanın aklını dehşete düşürecek.
The earth will turn on mankind, and its oceans and seas will seek to strike their cities. And the earth will shake down every tall building, and the skies will darken, and smoke will cover it, and the planet will seek to destroy mankind just as the immune system seeks to destroy an infection.
Dünya insanlığa sırt çevirecek ve dünyanın okyanusları ve denizleri şehirlerini vurmaya çalışacak. Yeryüzü her yüksek binayı sallayacak, gökyüzü kararacak ve üzerine duman kaplayacak. Ve tıpkı bağışıklık sisteminin enfeksiyonu yok etmeye çalışması gibi bu gezegende insanlığı yok etmeye çalışacak.
Prices will soar, and the most valuable of things will be those things needed to survive, such as bread and water.
Fiyatlar o kadar yükselecek ki ekmek ve su gibi hayatta kalmak için gerekli olan şeyler en değerli şeyler olacak.
Neighbors will kill neighbors, and people will eat people out of hunger.
Komşular komşuları öldürecek ve insanlar açlıktan insanları yiyecekler.
Chaos will erupt, and destruction of civilization will occur.
Kaos hüküm sürecek ve medeniyetin yıkımı gerçekleşecek.
The beasts of the earth will turn against man and the insects, and the beasts of the sky and the earth will chase and hunt down mankind just as they hunted them.
Yeryüzündeki canavarlar ve böcekler insanlara düşman olacaklar. Göklerdeki ve yeryüzündeki canavarlar insanların onları avladıkları gibi kovalayıp avlayacaklar.
Even the sun and the moon and the stars and the heavenly bodies will curse the inhabitants of the earth.
Güneş, ay, yıldızlar ve gök cisimleri bile yeryüzü sakinlerini lanetleyecek.
And time itself is and will speed up even more in order to fast forward this time where much evil abides on the face of the earth.
Ve zamanın kendisi yeryüzünde çok fazla kötülüğün barındığı bu zamanı hızlandırmak için daha çok hızlanıyor ve daha da hızlanacak.
The reason for all of this is because mankind chose to reject God. The Israelites once did the same.
Tüm bunların nedeni insanlığın Allah'ı inkar etmeyi seçmesidir.
In the Torah, it states, so all the elders of Israel gathered together and came to Samuel at Ramah.
İsrailoğulları da bir zamanlar aynısını yaptılar. Tevrat'ta deniliyor ki, bu yüzden İsrail'in bütün ileri gelenleri toplanıp Rama'ya Samuel'in yanına vardılar.
They said to him, "You are old, and your sons do not follow your ways.
Ona, bak sen yaşlandın dediler.
Now appoint a king to lead us, such as all other nations have.
Oğulların da senin yolunda yürümüyor.
But when they said, "Give us a king to lead us," this displeased Samuel.
Şimdi öteki uluslarda olduğu gibi bizi yönetecek bir kral ata. Ne var ki bizi yönetecek bir kral ata demeleri Samuel'in hoşuna gitmedi.
So he prayed to the Lord, and the Lord told him, "Listen to all that the people are saying to you.
Samuel Rab'be yakardı. Rab Samuel'e şu karşılığı verdi.
It is not you that they have rejected, but they have rejected me as their king, as they have done from the day I brought them out of Egypt until this day, forsaking me and serving other gods, so they are doing to you.
Halkın sana bütün söylediklerini dinle. Çünkü reddettikleri sen değilsin. Kralları olarak beni reddettiler. Onları Mısır'dan çıkardığım günden bu yana bütün yaptıklarının aynısını sana da yapıyorlar. Beni bırakıp başka ilahlara kulluk ettiler.
Now listen to them, but warn them solemnly, and let them know what the king who will reign over them will claim as his rights."
Şimdi onları dinle. Ancak onları açıkça uyar ve kendilerine krallık yapacak kişinin onları nasıl yöneteceğini söyle.
Samuel told all the words of the Lord to the people who were asking him for a king.
Samuel kendisinden kral isteyen halka Rabbin bütün söylediklerini bildirdi.
He said, "This is what the king who will reign over you will claim as his rights.
Size krallık yapacak kişinin yönetimi şöyle olacak.
He will take your sons and make them serve with his chariots and horses, and they will run in front of his chariots.
Oğullarınızı alıp savaş arabalarında ve atlı birliklerinde görevlendirecek.
Some he will assign to be commanders of thousands and commanders of fifties, and others to plow his ground and reap his harvest,
Onu savaş arabalarının önünde koşacaklar. Bazılarını biner, bazılarını 50'şer kişilik birliklere komutan atayacak.
and still others to make weapons of war and equipment for his chariots.
Kimisini toprağını sürüp ekinini biçmek, kimisini de silahların ve savaş arabalarının donatımını yapmak için görevlendirecek.
He will take your daughters to be perfumers and cooks and bakers.
Kızlarınızı itriyatçı, aşçı, fırıncı olmak üzere alacak.
He will take the best of your fields and vineyards and olive groves and give them to his attendants.
Seçkin tarlalarınızı, bağlarınızı, zeytinliklerinizi alıp hizmetkarlarına verecek.
He will take a tenth of your grain and of your vintage and give it to his officials and attendants.
Tahıllarınızın, üzümlerinizin ondalığını alıp saray görevlileriyle öbür hizmetkarlarına dağıtacak.
Your male and female servants and the best of your cattle and donkeys he will take for his own use.
Kadın, erkek kölelerinizi, seçkin boğalarınızı, eşeklerinizi alıp kendi işinde çalıştıracak.
He will take a tenth of your flocks, and you yourselves will become his slaves.
Sürülerinizin de ondalığını alacak.
When the day comes, you will cry out for relief from the king you have chosen, but the Lord will not answer you in that day.
Sizler ise onun köleleri olacaksınız. Bunlar gerçekleştiğinde seçtiğiniz kral yüzünden feryat edeceksiniz.
When that day comes, you will cry out for relief from the king you have chosen, but the Lord will not answer you in that day.
Ama Rab o gün size karşılık vermeyecek. Bunlar gerçekleştiğinde seçtiğiniz kral yüzünden feryat edeceksiniz. Ama Rab o gün size karşılık vermeyecek.
But the people refused to listen to Samuel. "No, they said, we want a king over us.
Ne var ki halk Samuel'in sözünü dinlemek istemedi.
Then we will be like all the other nations, with a king to lead us and to go out before us and fight our battles."
Hayır, bizi yönetecek bir kral olsun dediler. Böylece biz de bütün uluslar gibi olacağız.
When Samuel heard all that the people said, he repeated it before the Lord.
Kralımız bizi yönetecek, önümüzden gidip savaşlarımızı sürdürecek.
The Lord answered and said, "Listen to them and give them a king."
Halkın bütün söylediklerini dinleyen Samuel bunları Rab'be aktardı. Rab Samuel'e, onların sözünü dinle ve başlarına bir kral ata diye buyurdu.
And the Prophet Muhammad sallallahu he said, "You shall follow the steps of the Jews and the Christians, step by step, so much so that if they Fall into the hole, you do the same.
Ve Hazreti Muhammed ona ve ailesine selam olsun şöyle buyurmuştur. Yahudi ve Hristiyanların adımlarını adım adım takip edeceksiniz.
And you have. And now, after 1400 years of suffering under tyrannical kings, after rejecting God, and after breaking the covenant with Him, God is granting you a chance to enter into a new covenant with Him.
O kadar ki onlar kertenkele deliğine girseler siz de aynısını yapacaksınız. Siz de aynısını yaptınız. Ve şimdi 1400 yıl zalim krallar altında acılar çektikten sonra, Allah'ı reddettikten ve onunla olan ahdi bozduktan sonra Allah size kendisiyle yeni bir ahit yapmanız için bir şans veriyor.
This opportunity is open to all of the people of the earth. It is a covenant not with a person like He did with Adam, nor a covenant with a particular family like He had with the family of Noah and the family of Abraham, but a covenant with the righteous souls of all the nations.
Bu fırsat yeryüzünün tüm insanlarına açıktır. Adem'le yaptığı gibi bir insanla ya da Nuh'un ailesi ve İbrahim'in ailesiyle yaptığı gibi belirli bir aileyle değil, tüm uluslar için salih ruhlarla yapılan bir ahittir.
A covenant in which righteous souls